Bahane olarak gösterilebiliyordu.
Definition of romantic relationship or marriage proposal.
Bugün yapılan istatistiklerde otuz beş kırk beş yaş arası kadınların da saldırılara maruz kaldığını görüyoruz.
But now, uh, since I think two thousand two, two thousand three, we also receive adult women are receiving acid.
Son zamanlardaki toprak kavgası ne yazık ki asit saldırılarının yeni bir sebebi olarak ortaya çıktı.
And now the average age of the uh, acid attack women are from thirty-five to forty-four.
Lá, lá, uê, lá, uê, lá, uê, lá, uá. Lá, lá, uê, lá, uê, lá, uê, lá, uá. Ana deixa eu ir, oi, Ana eu vi só. Ana deixa eu ir lá pro sertão do Caicó. Lá, lá, uê, lá, uê, lá, uê, lá, uá.
Mağdurlar, asidin yol açtığı izleri ömürlerinin sonuna kadar bedenlerinde ve ruhlarında taşısa da hayat devam ediyor. Asit belki birçoğunun bedenini yakmış ama henüz yüreklerine ulaşamadığı bir gerçek. İki genç insan, erkek alacak meselesi yüzünden, kadınsa ilk kocası tarafından saldırıya uğramış. İkisinin de yolu kaderdaşlarının geldiği vakıfta kesişmiş ve evlenerek yeni bir yaşama başlamışlar. Bir de çocukları var.
একদিনে ঝগড়া হওয়ার পরে তার কিছুদিন পরেই আমাকে এসে দেয়, কিন্তু দিছে কে সেটা আমি শিওর না।
Dört yıl önce alacak meselesi yüzünden çıkan tartışma sonucu komşumuzun saldırısına uğradım.
পরে তার সন্দেহ করে আমি তার নামে মামলা করি।
Burada tedavi oldum ve bir süre sonra da çalışmaya başladım. Sonra Esma ile karşılaştım.
মামলা করার পরে সে জেলে হাজত ছিল অনেকদিন, থাকার পরে
Utangaç ve üzgündü. O da bir süre sonra burada çalışmaya başladı. Onu tanıdıkça daha çok sevdim. Ona olan ilgim bir süre sonra aşka dönüşünce evlenmeye karar verdik.
মীমাংসা হয়ে যায়। মীমাংসা হওয়ার পরে আমি বাড়িতে চলে আসি। আসার পরে ব্র্যাকে BRAC আমাকে এখানে নিয়ে আসে।
Düğünümüzü de burada yaptık. Şimdi yeni bir hayatımız var ve bebeğimizle mutluyuz.
এখানে আনার পরে বেশ অনেক দু বছর মতো এখানে ট্রিটমেন্ট নেই কিছুদিন পর পর।
বাইরে আমি শুয়েছিলাম, আমার বাইকে না পায় আমার মারছিল।
Eski kocamın dayağından bıkıp evi terk edince intikamını böyle aldı.
তখন শেরপুর হসপিটালে ভর্তি করানোর পরে তারপর বেড়া কালার এখান নিয়ে আসলাম।
İlk günler çok zor geçti.
তারপর আমার আসামি ধরা পড়ছে, এখনো জেলখানায় আছে, পঁচিশ বছরের জেল হয়েছে।
Benim için her şey bitti derken vakıfta hayatım değişti. Öncelikle tedavim yapıldı, ardından da burada çalışmaya başladım.
তো এখান থেকে করানোর পরে ক্যান্টিনে চাকরি করলাম। চাকরি করানোর পরে এখানে বিয়েটা হয়েছে এসিবের মাধ্যমে সবাই।
Sonra Boşil'le tanıştım. Bir süre sonra da evlenmeye karar verdik.
হ্যাঁ, সব কাজে বাসায় গেলে সব কাজে সাহায্য করে, বাবু নিয়ে থাকে, আমি কাজ করি, আবার আমি বাবু নিয়ে থাকি, কাজ করি, দুইজনে মিলেমিশে কাজ করি বাসায়, খুব আনন্দ, ভালো লাগে।
Şimdi bebeğim on bir aylık. Başıma bu olay geldiğinde bir gün kendimi bu kadar mutlu hissedebileceğimi söyleselerdi inanamazdım.
İşte size asit mağduru binlerce kadından sadece birkaçının hayat hikayesi. Ülke genelinde asit saldırılarına hedef olmuş ve hastanelere başvurup resmi kayıtlara geçenlerin sayısı binlerle ifade ediliyor. Ancak bir de aile baskısıyla hiçbir kuruma başvurmadan kaderine razı olanlar var. Hastaneye gelenlerinse ruh ve bedensel tedavileri yıllarca sürüyor ama izleri hiçbir zaman kaybolmuyor.
So I am working here for more than three and a half years.
Hastaların hikayesi birçok yönden birbirine benzese de aslında oldukça farklı.
We receive patients from every part of Bangladesh, mostly from southern and the northern part of Bangladesh.
Her hasta yeni bir hayat hikayesi, yeni bir acı demek. Ayrıca bu hastalarla ilgilenmek zaman içinde benim mesleğim gereği yaptığım bir iş olmaktan çıkıp bir takıntıya, tutkuya dönüştü.
So when a patient comes here, we initially assess the patient uh, regarding their wounds and injuries, and we and then we make the plan of the treatment.
Hastalarımız arasında erkekler ve çocuklar da var.
Uh, we plan for surgeries, early surgeries, and, and surgeries.
Ama ne yazık ki yüzde yetmişi kadın. Genellikle yüz bölgesine yapılan saldırılarda gözler büyük hasar görüyor. Erken müdahale hem sağlık hem de izlerin görünürlüğünün azalması açısından oldukça önemli.
Mostly the patients about seventy percent cases are female and twenty five percent are male.
Bir ay kadar önce oldukça zor bir vaka ile karşılaştık.
So the affected part of the uh, human body is the face.
Yüz bölgesi tamamen hasar görmüştü. Yüzünün neredeyse tamamını tıraşlamamız gerekti. Çok zor bir ameliyattı.
Perpetrator target the face of the patient.
Mesela o kadının yüzüne asit atan kocası saldırıdan sonra yardım için yüzüne su dökmek isteyenleri de engellemiş.
So the eye, obviously eye is also injured over there. So we every patient we used to have a eye consultation.
Bu akıl almaz bir vahşet.
Tüm bu akıl almaz saldırıları gerçekleştiren saldırganların birçoğu ne yazık ki hala elini kolunu sallayarak dolaşabiliyor. Son dönemlerde bu tür suçlar için kanunlarda yapılan düzenlemeye rağmen yine geleneklerin baskısıyla ya mağdur şikayetinden vazgeçiyor ya da yargı sürecinin uzaması için farklı yollara başvuruluyor. Vakıf adına mağdurların davalarını takip eden avukatların duruşma süreciyle ilgili anlattıkları ise bir hayli düşündürücü.
They just uh, it's it's a procedure.
It, it calls charge framing.
Genelde suçlarını kabul etmiyorlar ya da kadın mağduru suçluyorlar.
The framing of the charge, uh, the public prosecutor uh, question them.
Çok azı suçunu itiraf ediyor.
Uh, you have a, uh, there is a complaint against you on uh, under the section on and or prosecution.
Mahkemeler, kanıtlar, tanıklar, suçla ilgili duyumlar ve yaşanan koşullar ışığında kişinin suçlu olup olmadığına karar veriliyor, bu da zaman alıyor.
Then they explain them that uh, whether you guilt or not.
En önemlisi de ailelerin devreye girip mağdurun şikayetten vazgeçmesi için baskı uyguladıklarında sanığın işlediği suç yanına kâr kalıyor.
And they, most of the people are saying that I am not guilty. Uh, in, in some cases, some people, a few people.
Olan da kadına oluyor.
Bangladeş'te kadınlara yönelik ağır şiddeti bir toplumsal sorun olarak gören Asit Kurbanları Vakfı'nın yöneticileri ve onları destekleyen çevreler, ülkelerindeki şiddetin tek boyutlu olmadığını, kadınların tecavüz, dayak, cinayet gibi eylemlere de uğradığını kabul ediyor. Özellikle bin dokuz yüz seksenden sonra asit saldırılarının başladığını ve bin dokuz yüz doksanların başından itibaren de giderek arttığını söylüyor.
It seems to me, you know, after the Liberation War in nineteen seventy-one, we were liberated, and we have seen the mass killing, you know, the genocide.
Bence bin dokuz yüz yetmiş birde kanlı geçen Bağımsızlık Savaşı'nın etkisi var.
And after that, maybe, you know, the, this sort of um, uh, terror, terrorist uh, mentality that has been, you know, made people see this mass killing, it comes to the people's mindset as well.
Soykırıma varan cinayetler yaşandı o dönemde. Bu, ülke halkının bilinçaltında şiddetin algılanışını normalleştirdi. Ayrıca seksenlerde siyasi partiler de gençlerin eline silah vererek kendi güçlerini arttırmaya çalıştılar.
And after, uh, in eighties, I should say that, you know, since uh, in eighties, the political parties were also um, using young people, especially, you know, giving uh, arms to the young people to, to keep the power.
Yani tüm bu olanlar şiddeti normalleştirdi. İnsanların birbirlerine zarar vermesini kabul edilebilir olaylar olarak ortaya koydu ve insanların mantığına yerleştirdi. Öte yandan Bangladeş'te terörizmin yaygınlaşması ve yasal düzenin bozulmaya başlaması da toplumun değer yargılarının gittikçe yok olmasına neden oldu.
And in that way, terrorism is increasing in Bangladesh at the time. As the terrorism is increasing in Bangladesh, as the law and order situation is deteriorating, at the same time, the value of, of the society.
Toplumda yükselen gücün şiddeti maalesef bu olaylardan sonra kadına yansıdı.
Ancak konuya farklı yorum getirenler de var. Bu düşüncede olanlar, kadınlara yönelik şiddet olaylarının abartıldığını, propaganda amaçlı kullanıldığını söylüyor. Dünyanın her ülkesinde şiddet uygulandığını öne çıkaran bu kesim, Bangladeş'te kadınların tüm haklara sahip olduğunu savunuyor.
Kadına karşı şiddetin bu kadar yaygın olmasının sebebi nedir sizce?
So you see, the women issues are very high priority here.
Ben Bangladeş'te kadınlara yönelik şiddet uygulandığını düşünmüyorum.
And I can tell you that in education, women are now going more.
Kadınlar bu ülkede önemli görevlerde çalışıyor. Bu ülkeyi on beş yıl iki lider kadın yönetti.
In, in many universities, women are in majority.
Kadınlara her alanda haklar tanınıyor.
Some universities, women are in majority.
Geçmişe oranla bugün daha fazla sayıda kadın eğitim alıyor.
Now about violence. Acid attack maybe, maybe every year, maybe two hundred.
Hatta üniversitelerin kız öğrencilerinin sayısı dikkat çekecek oranda fazladır.
two hundred or one hundred or maybe fifty in one year.
Şiddet belki eskiden olmuştur ama asit saldırıları giderek azalıyor.
And ten years maybe five hundred or say one thousand.
Nüfusumuzun yüz elli milyon olduğunu da unutmamak gerek.
This is no percentage.
Belki kırsal bölgelerde cahil erkekler tarafından bu tip olaylar gerçekleştiriliyor ama bunlar münferit olaylardır.
It is one hundred fifty million people, one hundred forty million people, and no percentage. And now family violence.